İhya-i Ulumuddin'i hangi seviyedekilerin okuması gerekir? Arkadaşlar, Gazali İhya-i Ulumuddin'i ömrünün 50 yıllık mücadelesinden sonra 5 yılda yazdı. Gazali ağır felsefeciydi. Daha sonra bildiğiniz gibi felsefeye tövbe etti, felsefeyle savaştı. Savaşın karşılığı olarak da yani felsefeden kaçıp tasavvufa doğru kendisini saldı. Bu sebeple yazdığı kitap tasavvuf alıntılı, zaten Kutül Kulüp gibi ağır tasavvuf kitapları bunun ana temel kaynaklarından birisidir. Fudayl bin İyad onun temel kaynaklarındandır. Tasavvuf ağırlıklı bir kitaptır. Başta özellikle Eyyühel Veled konuşmasında söyledim. Gazali hadis alimi değildir. Hadislerine dikkat edilerek, menkıbelerin de ayet hadis olmayacağı bilinerek herkes tarafından okunabilir. Bu ayrımı yapacak düzeyde olmayan kimse ise bir hoca nezaretinde okumalıdır. Biz zaten herhangi bir kitabı okurken Allah ve peygamberi okur gibi okumayız. Beşer sözüdür. Doğru olanını alırız, doğru olmayanını almayız deriz. Hangisi doğrudur, hangisi eğridir de bunu da muhakkak bir ilim adamından okumak lazım. İthaf-ı Sâdetül Muttakin isimli bir şerhi vardır. Büyükçe bir şerhti. Zebidi isimli alim tarafından yapılmış. Şerh olarak çok kaliteli. Zaten başka bir şerhi yok bildiğim kadarıyla. Şerhinden de okunabilir. Benim kanaatim Türkçesinden bir feyiz bereket almanın çok zor olacağı şeklindedir. Türkçesi var piyasada, bir iki Türkçesi var ama özellikle İhya-i Ulumuddin tasavvuftan anlayan, hafif damak tadı olan birisinin nazaretinde okunmalı. Yani daha feyizli, daha bereketli olur, daha müessir olur. Esprili bir şekilde söylemiştim. Yemeklerden sonra birer sayfa okunur yalnız. Aç karnına da dokunur. Yani fıkıh ve usulü fıkıh bilmeyene dokunur mesela. Aç karnına olmamalı. Çok alırsan da baş döndürür. Mide delinmesine de neden olabilir. İhya bu şekilde. Ama kütüphanenizde ihya yoksa onu bilmiyorum.